Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Şimdi sıra geldi test altmış yediye. Güzel bir testtir, işçi problemlerine devam ediyoruz. İki tane soru tipi geldi. Kolay bir soru tipidir ama güzel, şahane bir sorun var. Onu da hemen bunu çözeyim. Bakayım hangi soruydu? Önce bir sorumuzu bir hatırlayalım. Oo, hem de iki tane güzel sorum varmış arkadaşlar. Önce bu ilk testimizi bir çözelim. Sonra o güzel sorularımı sizinle buluşturayım. Şimdi iki tane soru tipi geldik dedik. Hemen sınav sorusundan başlayalım. iki bin üç yılında gelen sınav sorusu. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Ali ile Burak birlikte çalışarak on saatte bitiriyorlar. Diyor ki birlikte dört saat çalışmışlar. E birlikte dört saat çalıştıralım. dört saatte dört bölü onu bitmez mi arkadaşlar? Artı. Şimdi Burak'ımız X olsun. Ali'miz de Y olsun. Var mı burada bir sıkıntı? Ama ikisinin birlikte on saate bitirdiğini çok iyi biliyorum. O zaman birlikte on saatte bitiriyorsa birlikte dört saatte ne kadarını bitirirler? dört bölü onunu bitirirler. Artı. Ali işi bırakıyor. Hmm, şu Ali işi bıraktı. Geriye X kaldı. bir bölü X eşittir. Ee, ikisi birlikte dokuz. Geriye kalan işi, ha geriye kalan işi Burak dokuz saatte bitiriyormuş. Yani dokuz bölü X bir saatte bir bölü X'ini yapar. dokuz saatte dokuz bölü X'ini yapar. Eşittir bir dedik mi bence soru bitmiştir. Şunu karşıya atalım. dokuz bölü X eşittir bir eksi o da altı bölü on mu oldu arkadaşlar? üçe böldüm üç, üçe böldüm iki, ikiye ikiye böldüm beş, x'i on beş buldum. Şu adam x'i istemiyor ki. Adam benden Burak'ı istemiyor. Ali istiyor. Gördünüz mü çakalı? E tamam, bu bir saatte bir bölü x'ini, bir bölü x'ini, bu bir saatte bir bölü y'sini, ikisi birlikte on saatte işi bitirmiyorlar mıydı? Çarpı on eşittir bire. X'i zaten on beş bulmuştum. Şu x yerine on beş yazalım. Arkadaşlar şu onu paydaya atalım. Bunu karşıya atalım. bir bölü y eşittir bir bölü on eksi bir bölü on beşten. Şurayı üçten şurayı iki ile çarptım. Y buradan ne çıktı? Hocam y buradan otuz çıktı. Bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Hemen sağda ısıtan çözümü de vardır. İsterseniz oraya da bakabilirsiniz. Hızlı bir şekilde ben arka sayfadaki sorularıma bakıyorum. Şimdi iki ve dört. İkisine de bayıldım arkadaşlar. Hele iki gerçekten hoş bir soruydu. Yani beni baya bir uğraştırdı. Ha dört fena bir soru değil. Yani biraz uğraştırdı ama bu iki beni çok uğraştırdı. Şimdi birinci sorudan başlıyoruz. Bakalım arkadaşlar. Birinci sorumuz ne diyor? Hemen alayım kağıdımı.
<coughs> Kolay bir soru arkadaşlar. Esra, Büşra, Hülya bir işi tek başlarına bu kadar saatte bitiriyorlar. Üçü beraber işe başladıktan üç saat sonra. Arkadaşlar üçünü bir, bir saat çalıştıralım. bir bölü sekiz, bir bölü on iki, bir bölü yirmi dört çarpı üç saat çalışıyorlar ya, çarpı üç artı. Çünkü daha iş bitmemiş. Büşra hastalanıyor ve işi bırakıyor. Büşra şu ortakidir ha. Şu işi bıraktı. Geriye kalanlar bir saatte bir bölü sekiz artı bir bölü yirmi dört değil midir? Süper. Geriye kalan işi Esra ve Hülya birlikte kaç saatte bitirirler? Çarpı T eşittir bir. Soru bitmiştir arkadaşlar. Payda eşitleyebilirsiniz yirmi dörtte. Şurası sekizdi zaten. Şurayı üç ile, şurayı iki ile, şurayı bir ile. yirmi dörtte payda eşitleyebilirsin. üçe bir. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi üç, iki daha beş, bir daha altı, üç ile çarptım on sekiz artı. Payda hepsi yirmi dört ya. Şurası üç, dört, dörtte. Bölü yirmi dört eşittir bire. İçler dışlar çarpımı yap. T'yi buradan bulursunuz arkadaşlar. Soru benden ne istiyor? Bu bulduğumuz saattir ama. Bunu altmıştan çarpalım ki dakikayı bulalım. Haberiniz olsun. E hadi yapalım. yirmi dört, on sekizi karşıya attım altı. Buradan altı bölü dört çıktı. Bunu altmıştan çarptım arkadaşlar. dörde dörde böldüm on beş. on beşin altında çarpımı cevap doksandır. Haberiniz olsun. Hemen sağdaki soruya önce bir geçiş yapalım. Çünkü alttakilerinden korkuyorum. <laughs> Hele bu ikiden e, inşallah çözerken yine bir hata yapmam. Muhsin amca ve motorlu. Arkadaşlar bir motorlu varmış. Bir de orak yani el. Motorlu üç saatte işi bitirirken elle dokuz saatte bitiriyormuş. Kaç katı? üç katı. Doğru mu arkadaşlar? üç katı. Şimdi Muhsin amca bir saat motorluyla çalışmış. Bak bir saat bitirmiş. Geriye benim kaç saatlik işim kalır? iki saatlik işim kalır. E bu hani üç katıydı. O zaman elle kaç saatte bitirir? altı saatte bitirir. E daha önce de bir saat çalışmıştı. Toplam kaç saatte arkadaşlar bu işi bitirdiler? Toplam bu işi yedi saatte bitirdiler. Haberiniz olsun. Bir daha hızlı bir şekilde anlatıyorum. Muhsin amca üç saatte motorla, dokuz saatten elle yapabildiği bir iş varmış. Diyor ki motorla bir saat çalışmış. Süper. O zaman motorlu iki saatlik işim kalır. E hani bu üç katıydı. O zaman ele geçtiği zaman motor arızalanmış anladığım kadarıyla. Ele geçtiği zaman üçten çarptım altı saatten bitirdi. altı bir daha toplam yedi saatte bu iş biter. Haberiniz olsun. Şimdi geldik önce dördü çözelim. Diyor ki ey Aykut Erkut isimler de yani güzel <laughs> ya bir şey demiyorum. Birbirine çok yakın olması hoşuma gitmedi ya. Ya biri Mehmet biri Ali olsun da ne uğraştırıyor. Okuması bile sıkıntılı ya. Aykut Erkut tamam.
İşe başlayıp iki saat boyunca. Şimdi iki saat bunları bir çalıştıracağız. Kimler çalıştıracağız? Aykut büyük fırça. Aykut'un büyük fırçası budur. bir bölü sekiz artı Erkut da küçük fırça. Erkut'un da küçük fırçası budur. bir bölü on beş çarpı iki artı iki saat çalışıyorlar ya. Sonra bir kısmı da T ile çalışsın. Bilmiyoruz arkadaşlar. O da diyor ki geriye kalan işi Aykut küçük fırçayla. Aykut küçük fırçası şu arkadaşlar. Küçük olan budur. bir bölü on. Büyük ihtimalle Erkut da büyük fırçaylandır. Evet. O da bir bölü on iki çarpı T eşittir bire. Arkadaşlar şurada bir payda eşitleyin. Burada payda eşitlemek çok kolaydır. Kaçta payda eşitlersin? Burayı on beşten burayı sekizden çarp işte doksanda payda eşitle. Karşıya at. İçler dışlar çarpımı yap. Buradan T'yi kaç bulacaksınız biliyor musunuz? otuz yedi bölü on bir bulacaksınız. otuz yedi bölü on bir. Hocam T'yi bulduk. Burası ne sayılar konusudur. Bundan sonrasını biz hallederiz. Benden diyor ki toplam kaç saatte bitmiştir? Şurada iki saatimiz, şurada T saatimiz geçmişti ya. Adam senden T artı iki istiyor. Şuna iki ekleyince yani otuz yedi bölü on bir artı iki yirmi iki elli dokuz bölü on birdir. Haberiniz olsun, çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Korkunun ecele faydası yoktur arkadaşlar. Şimdi korkumuzdan yüzleşmenin zamanı geldi. Gerçekten muhteşem bir sorudur. Yani benim hoşuma gitti, bilmiyorum. Sizin belki hoşunuza gitmeyebilir. Ama bu soru benim hoşuma gitti. Şimdi, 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 şimdi. Diyor ki bir kroki verilmiş arkadaşlar. Bir bahçemiz varmış. Bahçe arkadaşlar. Sadece şurayı çimlemeyeceğiz. Yanlış anlamayın. Bahçemiz bu arkadaşlar. Ben ilk başta soruyu okurken sanki bu verilen şekli sadece e, çimleme yapacağız diye anlamıştım ilk başta. Çözdüm, baktım çıkmadı. Meğerse arkadaşlar komple bahçeyi çimleyecekmiş. Ve on iki saatte tamamlıyormuş. Kim? Tarık. Tarık on iki saatte tamamı kaça kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. altı kere dokuz. Evet. altı kere dokuz elli dört değil mi? elli dört birim kare. Lik yere. Güzel. elli dört birim karelik yere on iki saatte yapıyormuş. Tamam. Diyor ki, diyor ki, diyor ki, diyor ki, diyor ki Tarık tek başına on iki saatte tamamlıyor. Güzel. İşe yeşil ile taralı bölgenin çimlendikten sonra arkadaşı Emir yardıma geliyor. He, şimdi arkadaşlar şu yeşili kaç saatte çimler? E buranın alanını bulalım. Madem bu elli dört birim kareydi. bir, iki, üç, dört, beş, altı çarpı üç bölü iki. Yani dokuz. dokuz birim kareyi kaç saatte çimler? Bir onu bulalım arkadaşlar.
Evet. İçler dışlar çarpımı yapmaya gerek var mı? Yok. altıya böl, altıya böl. X buradan iki saat çıktı. Eleman burada bir iki saati gitti. Süper. Şimdi kendisi yavaş çalışan Emir ile birlikte kalan kısmı altı saatte tamamladığına göre. Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye. dokuz birim kare giderse geriye kaç birim kare kalır? kırk beş birim kare kalır. Toplam elli dört diye. kırk beş birim kare. Kareyi. O zaman şu Tarık, Tarık elli dördü on iki saatte yapmıyor muydu? Güzel. Benden kırk beş birim karenin çimlenmesini ikisi birlikte arkadaşlar altı saatte yapıyorlarmış. Ondan bahsediyor. O zaman dokuz birim kareyi iki saatte yaparsa şu Tarık kırk beşi beş katı ya, o zaman Tarık on saatte yapar. Doğru mu arkadaşlar? Çünkü bakın dokuz birim kareyi sen x'i iki saat bulmuştun. E tamam, burayı iki saatte yaptı. O zaman geriye kalan kısım dokuzu çıkartırsam kırk beş birim kareyi Tarık kaç saatte yapar? on saatte yapar. Diyor ki Tarık'a Emir yardıma geliyor. Hmm, yani bir bölü on artı bir bölü E <clears throat> çarpı altı saatte işi tamamlıyorlar. Güzel. Buradan da bir E'yi bulalım mı arkadaşlar? İşte altıyı dağıtırsın, karşıya atarsın. İçler dışlar çarpımından E buradan on beş çıktı. on beş saat çıktı. Şimdi soru benden ne istiyor? Diyor ki şu değil mi? Turuncu bölgeyi tek başına Emir kaç saatte yapar? Tamam da bu Emir kırk beş birim kareyi kaç saatte yapıyordu? on beş saatte yapıyordu. Biraz önce bulduk ya. Bu bulduğumuz kırk beş metrekareydi. E bu sarı yer, turuncu yerin alanını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Taban altı, yükseklik iki. İkisini çarp ikiye böl. altı birim kare çıkar. altı birim kareyi kaç saatte yapar? Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Burada bir içler dışlar çarpımı yapabilirim. Yani kırk beş x eşittir doksandan. X buradan kaç çıktı arkadaşlar? X buradan iki çıktı. Şıklardan ikiyi bulup işaretleriz. Hızlı bir şekilde bir de anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi bu tamamının alanı normalde elli dört birim kareydi. Şu elli dört birim kareyi Tarık on iki saatte yapıyormuş. Diyor ki şu önce burayı bana bitirmiş. Burayı kaç saatte bitirir arkadaşlar? Burayı iki saatte bitirir.
Tamam, güzel. Burayı iki saatte bitirdi. Sonra diyor ki geriye kalan kısmı. Geriye kalan kısım arkadaşlar elli dörtten dokuzu çıkardım. kırk beş birim kareyi Tarık on saatte yapar. Evet, dokuz birim kareyi iki saatte yapan birisi kırk beşi on saatte yapar. Tamam. O zaman bu kırk beş birim kare üzerinden gidelim. Tarık on saatte yapıyorsa bir saatte bir bölü onu, Emir bir bölü E'sine çarpı altı saatte ikisi birlikte işi bitiriyorlarmış. Emir'i on beş bulduk mu? Süper. Ama kırk beş birim kareyi Emir tek başına on beş saatte yapıyor. Diyor ki şu turuncu yeri kaç saatte yapar? altı birim kareyi kaç saatte yapar? İçler dışlar çarpımı yaptım. Cevabı iki buldum. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Videoyu beğenip yorum atmanızı sevinirim. Ee, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.